Evet gençler, hepinize merhaba. Biraz geç merhaba dedim. Onun için özür dilerim. Tekrardan özür dilerim. Şimdi Ultimate Custom Night videosunu çekeceğim. Aslında ben bir tane video çektim. <coughs> Ama o video bozuldu. Korona değilim, korkmayın. O video bozulduğu için ben o videoyu atamadım. Kendi kendine bir yerde kesildi. Kesildi abi. Gitti değil mi? Gitmedi. Ben arada sıra bakıyorum çünkü korkuyorum abicim, korkuyorum ya, korkuyorum ya. Virüs var, korkuyorum ya. <laughs> Ah, çok komik, neyse. Komik değil. Şimdi biz ya, boş yapmaktan öldüm abicim, boş yapmaktan öldüm. Boş yapmaktan öldüm. Boş yapmaktan öldüm. Yeah. Boş yapmaktan öldüm. Yeah. Yeah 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 yeah. Daha iyi bir sesim geliyor mu? Ben de bilmiyorum. Cidden bilmiyorum. Of. Neyse, oyun oynayacağız. Size tekrardan anlatayım yeni gelen arkadaşlarımız için. Burada mesela başlamak için. Burada ayıların saldırısı 1 var. Burada ayıların saldırısı 2 var. Puanları falan artıyor. Sonra ayıların saldırısı 3 var. Lan Toy Freddy ayı değil mi? Ha, şimdi Toy Freddy gelmiş. Sonra bu ne lan? Ben bunu anlayamadım abicim pek. Bu neymiş? Neyse. Bu oyun gibi şey, değişik bir şey, ben de anlayamadım. Bu da onun ikincisi. Oo, Kızlar Gecesi var. Nasıl diyeyim ben? Bayanlar Gecesi, pardon. Bayanlar Gecesi'nin ikisi var. Bayanlar Gecesi 3 var. Sonra bu ne? Dikkatini ver. 1. Bu da dikkatini ver 2. Ha, Nightmare. Atak. Bu da Nightmare. Nightmare'de. Saplanan taraklananlar. Sen ne alakasın? Bu saplanan tarak mı? Nasıl bir saplanan tarak lan? Eski dostlar. Bilgi ne alaka diyorsunuz? Hikayeyle alakalı bu. Bu pek önemli değil. Neyse. Golden Freddy olması lazım ama neyse, boş verin. Bu da hikayeyle alakalı. Bu da hikayeyle. Bu da hikayeyle.
Burada Toy Freddy falan var. Oo. Bu kaosmuş. Kaosları bu arada oynamaya yemin ediyoruz, tekrardan söylüyorum. Diğer video sesim gelmediği için şimdi tekrardan anlatıyorum. Bu video tanıtım gibi bir şey oldu. Bakalım kaç dakika yapmışız. Evet, 3 dakika. Tamam, devam edelim gençler. Şimdi ben bunu ekleyeyim. Bu arada bana bunu hiç kimse öyle boş yapmaktan gene ölmekten bıktım ben ya. Boş yapıp ölmekten bıktım ya. Şöyle şunları falan ekleyelim. Golden Freddy var. Saplanan Tarak var. Sayım saplanan Tarak Bey var. Bonnie var. Bonnie'yi alalım. Sonra şunları alalım. Şunları şunları alalım bir şunları. Bir tane kulaklıktan sadece ses geliyor. Sizin için bunu yapıyorum. Sizin için bak. Sizin için. Sizin. Tek elimle oynuyorum bu arada, farkında mısınız? Anlayamıyorum. Ben anlayamıyorum. Iy, içim kıpır kıpır oldu. Iy. Neyse. Mi ben patron bebek. Neyse oyuna başlayalım abicim bence. Bu yeter mi? Zihnime soruyorum. Piki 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 piki. Bravo. Orada ben bunu şeyle yapayım. Yaptım. Hileyle yaptım işte. Ölmeme challenge. Bu arada orada da yani siz izleyeceğiniz. Ben göstereceğim. Bakacağınız olacak. Çünkü ben denedim. Başarılı sonuçlar. Onu şimdi söylemeyeyim bari. Videoya 13 like gelirse onun videosunu da yaparım. Hı. Bu arada Roblox videosu da belki çekerim ben. Laptop'tan çektiğim için yani çok kaliteli videoda çekemiyorum. Onun için özür dilerim tekrardan. Yakında bir bilgisayara geçerim tabii ki. Ama birazdan beni ünlü yapmanız lazım yani.
Kumbaramla hem de YouTube parasıyla yapmam lazım. Para için yapmıyorum. Cidden gelişeyim diye size daha güzel içerikler üreteyim diye yapıyorum. Daha güzel içerikler sizle karşılaşsın diye. Yani benim amacım bu. Evet, dakika geçiyor. Dakika dakika. Dakika geçiyor. Oha, video bitecek. Neyse. Hayvan gibi konuştum lan. Yeter artık ya. Ben malım mıyım neyim? Bas. Basma. <laughs> La. <laughs> As, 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 babana galana galana galana. Ya bu oyunu bana oynattırmayın. Yeter. Elektrik çarptı oğlum bana. Bu arada bugün hayvan gibi yağmur yağıyor. Ne bileyim, havada vuruyor. Havada vurun bana. Havada vurun. Abi çok korkunç. Oo, son anda. Git abicim. Sen başımızın belası mısın? Allah senin var ya. Ne eklemiştik? Ha, ne eklediğimi unuttum. Tipe bak. Git. Öldün, çık. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Bu videonun büyük ihtimalle senin şu şerefsiz şerefsin suratıyla geçecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalmayın lan, bir durun. 5 dakika durun. Bir dakika. Kaç dakika oldu? Ana. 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 Bitti. Senin ananı. A few moments later. Alalo.
Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Tabii ki de benim için yorum da yapın, like da atın. Ben de bunları anlayıp buna devam edeyim yani. Sizin en sevdiğinizi ben anlamam lazım. En sevdiğinizi anlarsam mutlu mutlu daha güzel devam ederiz. Hem heyecanlı heyecanlı çok güzel olur. Değil mi? Evet. Benim bu oyunumu oynamamı istiyorsanız veya Roblox vesaire falan filan hafif biraz oyunlar falan istiyorsanız bu videoya like atın. Kaç like geçsin? 13. Biraz zorlayalım. Daha fazla. Sizi ben direkt zorluyorum. Onu anladım. Neyse tamam. Yorum yapmayı unutmayın. Zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Katılmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın gençlerim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.